Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki üç günlük hava durumunu, sıcaklıkları ve toplam beş günlük kar ve yağmur birikimini inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videoda like ederseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz bin dört yüz abone. Çok çok teşekkür ediyorum. Tam tamına bin üç yüz kırk abone olduk. Neyse, laf uzatmadan hemen başlayalım. Şimdi öncelikle yarın sabah saatlerine baktığımızda yağmurlu illerimiz Çanakkale, Tekirdağ, Aydın, Muğla kıyıları, e, Antalya'nın Ala-, Alanya, Manavgat tarafları, e, Ankara Tuzgölü tarafları daha doğrusu ve Ankara Kızılcahamam taraflarında yağmur yağışları görünebilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen geçelim yarının öğlen saatlerine. Yarın öğlen saatlerine geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz İstanbul, Kocaeli, Yalova, Bursa, Bilecik, Adapazarı, Düzce, Bolu, Zonguldak, Bartın, Bursa, Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Manisa, Aydın, Muğla, Denizli, Antalya, Kayseri, Ankara, e, Bilecik, Eskişehir, Yozgat, Kırşehir, Kırıkkale. Buralarda yağmur yağışı görünebilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen geçelim ayın üçüne, yani üç Ocağı. üç Ocağın sabah saatlerini geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz Hatay, Adana kıyı şeritleri, Kayseri'de karlı karışık yağmur veya yağmur yağışı görünebilir. E, Trabzon'da, Rize ve Artvin'in kıyı şeritlerinde yağmur yağışı görünebilir. Karlı illerimiz ise Sivas'ın yükseklerinde hafif kar yağışı görünebilir. E, Trabzon'un yüksekleri, Gümüşhane, Bayburt, Rize'nin yüksekleri, Artvin yüksekleri, Ardahan'da kar yağışları görünebilir. Neyse, hemen geçelim ayın üçünün öğlen saatlerine. Ayın üçünün öğlen saatlerine geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz Hatay, Çanakkale, Gelibolu ve Merkez ve Artvin'de kıyı şeritlerinde yağmur yağışı görünebilir. Karlı illerimiz sadece bir Artvin yükseklerinde bir de Ardahan'ın yükseklerinde kar yağışları görünebilir. Hemen geçelim ayın dördünün sabah saatlerine. Ayın dördünün sabah saatlerine geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz e, Balıkesir, Edremit, Aydın kıyı şeritleri, Antalya, Manavgat, Alanya tarafları yine, Adana'da, Gaziantep'te, Adıyaman'da, Diyarbakır'da, İstanbul'un Anadolu yakasında, Yalova'da, Kocaeli'nde, Adapazarı'nda, Düzce'de yağmur yağışları görünebilir. Karlı illerimiz ise Bingöl, Tunceli, Erzincan, Gümüşhane ve Bayburt taraflarında kar yağışları görünebilir. Hemen geçelim ayın dördünün öğlen saatlerine.
Ayın dördünün öğlen saatlerine geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz İzmir, Aydın, Mersin kıyı şeritleri, Adana, Kayseri, Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir, Niğde, Aksaray, Ankara, Çankırı, Çorum, Yozgat, ee, başka baktığımda Bursa, Yalova, İzmir, Diyarbakır, Adıyaman, Elazığ, Malatya, Kahramanmaraş, Sivas'ın alçakları, Karabük, Bolu, Düzce, Zonguldak, Bartın ve Kastamonu'da yağmur yağışları görünebilir. Karlı illerimiz ise Batman'ın ve Siirt'in yükseklerinde, Elazığ'ın yükseklerinde, Malatya'nın yükseklerinde, Tunceli, Erzincan ve Bingöl'ün yükseklerinde, Sivas'ın yükseklerinde, Rize'nin yükseklerinde ve Van'ın yüksekleri ve Ağrı'nın yükseklerinde kar yağışları görünebilir. Hemen geçelim sıcaklıklara. Şimdi renklerin ne manaya geldiğini hemen açıklayalım. Yeşil renk ılıman havayı, açık mavi, koyu mavi ve mor renkler soğuk hava dalgasını gösterirken sarı ile kırmızı renkler sıcak havayı göstermektedir. Bir de bu haritamız bin beş yüz rakım için geçerli. Yani Erzurum'da yeşil renkte kar yağarken İstanbul'da bu bordo e, ve yani bordo dediğim koyu mavi ve mor renklerin arasında bir soğukluk olması lazım. Hemen şöyle hızlıca göz atalım sıcaklıklarımıza. Biliyorsunuz ki sistem bayağı bir kaydı. Ee, geçen videolarımızda da gördüğünüz gibi. Ama bu sefer baktığımda sabah bir baktım çok şaşırdım. Gördüğünüz gibi normalde mor renk geliyordu ama bu sefer daha da koyu ve açık mor geldi. Yani bildiğiniz Sibirya Türkiye'ye indi gibi diyebiliriz. Yani tüm Türkiye'de, İzmir'de bile kar yağışı yapabilir bu. Hatta şöyle e, kar bakımından da bakalım. İstanbul taraflarında tekrardan kar yağışı görünebilir. Mesela bakın ayın on birinin sabah saatlerinde çok rahat şekilde İstanbul'da kar yağışı görünebiliyor. Sonrasında artık ülkemizden çıkmaya başlıyor. Hatta sadece İstanbul için geçerli değil bu. Ankara, hatta tüm Türkiye'de neredeyse çoğu ilimizde kar yağışları mevcut oluyor. Sadece güney taraflarımızda bir kar yağışı yok maalesef. Onun dışında çoğu Türkiye, yani Türkiye'mizin çoğu ilinde kar yağışı gördüğünüz gibi görünebilir. Neyse hemen geçelim e, Windy'ye. Windy'den de toplam beş günlük kar ve yağmur birikimine bakalım. Hemen Windy'ye geçiyoruz. Windy'ye geldik. Hemen Windy'den önce bir kar bakalım. Sonraki beş gün diyelim. Sonraki beş günde çok bir şey yok ama sonraki on gün dediğimizde İstanbul'da bile kar yağışı var. E şöyle göstereyim. Mesela Çatalca, işte Beylikdüzü, Büyükçekmece taraflarında yine kar yağışı görünebilir ama biz sonraki beş gün inceleyeceğiz.
Şimdi baktığımızda e, hızlıca bir açıklayalım. Erzurum, Ağrı, Iğdır, Muş, Bingöl, Erzincan'ın alçakları, Tunceli'nin alçakları, e, Van, Hakkari'nin alçakları, Sivas, Kayseri, Malatya, Kahramanmaraş, Tokat. Buralarda bir de e, Antalya'nın Bozkır taraflarında, e, Afyon'un yüksekleri, işte Çamlıdere'nin yüksekleri, yani Ankara Çamlıdere taraflarında, e, Karabük'ün yükseklerinde kar yağışları ortalama bir beş ila on santim arasında görünebilir. E, Erzurum'un, pardon, Erzincan'ın yüksekleri, Sivas'ın İmranlı tarafları, Zara tarafları, e, onun dışında Gümüşhane yüksekleri, Trabzon, Rize, Artvin ve Ardahan'ın yüksekleri, Van'ın yüksekleri, Hakkari'nin yüksekleri, Bitlis'in yüksekleri, Muş'un yükseklikleri, Siirt'in yüksek yerlerinde ortalama yirmi santim ila yirmi beş santime kadar çıkan kar yağışı görünebilir. Ama Rize ile Artvin yükseklerinde kırk santimeye kadar kırk santimetreye kadar çıkan kar yağışları görünebilir. Hemen geçelim bir de yağmurlara. Şimdi yağmura baktığımızda hızlıca bir özet verelim. Ee, Karadeniz, Bartın hariç, bir de Bartın, Rize ve Artvin hariç on milimetre civarı. Bartın, Artvin ve Rize'de ortalama yirmi milimetre, otuz milimetre, hatta elli milimetreye kadar çıkan yağmur yağışları görünebilir. Onun dışında Ege kıyılarında ortalama on beş milimetre, Ege'nin iç kısımlarında yani Afyon, Uşak, Denizli, işte e, Manisa tarafları gibi yerlerde ortalama beş milimetre yağmur yağışları görünebilir. E, Güneydoğu Anadolu'da ise yine aynı şekilde on ila on beş milimetre arasında bir yağmur yağışı görünebilir. Akdeniz'de e, Alanya tarafları, yani Antalya'nın Alanya tarafları, Osmaniye, Hatay taraflarında ortalama doksan milimetreye kadar çıkan bir yağmur yağışı görünebilir ama e, kırk milimetreye kadar çıkabilir. Onun dışında İç Anadolu tarafına baktığımızda ise ortalama beş milimetre civarı bir yağmur yağışı var. Ee, İstanbul yani Megakent'te ise on milimetre civarı yağmur yağışları görünebilir. Bir de son olarak da Kırklareli'nde ve Tekirdağ ve Edirne'de ortalama beş milimetre civarı yağmur yağışları görünebilir. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videoda like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.